Plasenta yapışma bozuklukları akreata, inkreata, perkreatanın ee, teşhis edilmesi konuşmamızın başından beri söylediğimiz ilk önce risk faktörlerini, yani öyküyü gebenin muayenesi sırasında kendisinden aldığımız öyküyle şüphelenmekle başlar. İkincisi, gebelik sırasında karşımıza çıkacak kanamayla aynı şekilde aramaya başlarız. Altın standart ise bugün için ultrasonografidir. Ultrasonografi ile gebelik ve doğum hekimliğinde e, bir devrim yaşandı. Hatta bundan perinatoloji diye adlandırdığımız fetal tıp, maternal tıp e, yeni bir kariyer olarak ortaya çıktı. Bunların hemen bütün başlangıcı ultrasonografi, çünkü görüntüleyebiliyorsunuz, çünkü muayene edebiliyorsunuz artık bebeği. Tabii ki iş yalnız bebek değil, işte plasentayı da sonografiyle muayene edebiliyoruz. Plasentanın durduğu yeri anlamaya çalışıyoruz. Plasentanın durduğu yerin fevkalade önemi var. Bunun e, normalde olması gereken yer rahimin ön, yan, üst duvarlarıdır. Halbuki en önde rahim ağzını kapatıyor şekline çok çok önemli bir sorun olan plasenta previa diyoruz. İşte risk faktörlerinin az önce söylediğimiz e, risk faktörlerinin altında yatan yine çok önemli iş bu plasenta previa denen plasentanın rahim ağzını kapatması durumunda. Bu da kanama yapıyor ve aynı şekilde e, karşımıza e, plasentanın yeri problemi çıkıyor. Bunu da ultrasonografiyle değerlendiririz. O halde risk faktörlerinin en başında gördüğümüz plasenta previa olduğu zaman sonografi plasentanın yapışma bozukluğunun olup olmadığı konusunda bize yol gösteriyor. Nasıl yol gösteriyor onu da e, söylemek isterim. Plasenta normal şekilde rahim duvarına yapıştığı zaman arkasında hipoekoik dediğimiz hafif koyu renkte yaklaşık iki milimetreden fazla bir alan vardır. Daha en başında söylediğimiz o koruyucu tabakayı görüyoruz aslında. Bunun yok olması veya gebelik ilerledikçe incelmesi Hele hele plasenta previa varsa, hele hele ultrasonografide bu ikisini beraber gördüğünüzde plasentanın içinde kan gölcükleri, hatta buna gravyer peyniri ya da İsviçre peyniri görüntüsü de diyebiliriz. Çok tipik olarak gölcükler şeklinde ya da rahim ağzının çevresinde damarlanmanın artışı, ki bunu renkli Doppler dediğimiz yöntemle de sonografiyle görüyoruz, anlamaktayız. Hiç olmazsa şüphelenmekteyiz ve en önemlisi doğuma bu şekilde hazırlanabilmekteyiz. Bir diğer yöntem, bunlar şüphelenildi fakat karından bakılan ultrasonografiyle ya da vajinal yoldan bakılan ultrasonografiyle, ki en doğrusu budur, yine de e, teşhis edemediysek M R dediğimiz yöntemle de özellikle arkaya yerleşmiş plasentalarda e, sorunun varlığını ortaya koymaya çalışıyoruz.